Motorcu Kafalara hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir hafta bizim için. Yılın son haftalarından birisi ve ben artık herkesin böyle yavaş yavaş ilanları karıştırdığı, yeni yıl için planlar yaptığı, hatta bayileri de ziyaret edip hayırdır abi 2023 modeller geliyor mu gelmiyor mu, önceden gelelim, geçen sene birazcık böyle geç kaldık, şimdiden gelelim de bakalım nedir neyin nesidir diye bayileri ziyaret ettiği bir dönemdeyiz. Ben de bu hafta ya dedim ki Harun abi bir geleyim sana falan. Hani bu paraya bu kadar dakika bize ayırabildi. Kendisiyle bu hafta <laughs> Yamaha Tuna'dayız. Ben sizler için erkenden geldim. Şimdi önce bir 2022 değerlendirmesi yapacağız birazdan. Harun abi hoş geldin.
Ali'cim öncelikle hoş geldin. Ayağına sağlık. Buradan Motorcu Kafalar takipçilerine de selamlar, sevgiler, saygılar.
Eyvallah, biz hoş geldik. <laughs> Evet. Evet. Abi 2022 hem sürprizli hem neredeyse motorsuz. Bir o kadar da insanların umutla gelip sabırlarının zorlandığı bir yıl oldu benim tarafımdan. Senin tarafından 2022'yi nasıl değerlendirebiliriz, anlatır mısın?
Şimdi problem sadece 2022 değildi.
Evet.
2020 ikinci yarısından itibaren hep böyleydi. 21 de kötü geçti diyebiliriz sektör için. 22-21'den biraz daha kötü geçti. Talepleri karşılayamadık öncelikle. Yamaha kısmından baktığımızda da karşılayamadık. Diğer rakip dost firmalarımız, markalarımız da karşılayamadı. Aksine pazarı fırsata çeviren irili ufaklı bir takım markalar da iyi iş yaptı. Böyle verimsiz bir yıl geçirdik aslında. Yani tam böyle somut rakam olmasa da kapasitemizin sanki %20'siyle çalıştık gibi. Şu an işte videonun çekildiği gün itibariyle Tuna Motosiklet'te stok 1 Niken arkamızda duran.
<laughs> Evet, görüyorum, evet.
O da aslında alıcılar birbirini oyaladı. Müşteriye proforma gönderdik, beklettik, kredisi çıkmadı vesaire falan. O da giderdi ki gider diye düşünüyorum.
Evet.
Sıfır stokla yılı kapatıyoruz.
Yılı kapatıyoruz neredeyse. Evet.
Yamaha zaten marka olarak Türkiye'de yılı kapattı.
Evet.
Motor sevkiyatı, parça sevkiyatı vesaire. Yani Ocak ayının ilk çeyreğinin sonuna kadar görünmüyor. Yani ocağın 10'u 15'i arası anca başlar.
Hı hı.
Çok isimler yazdık. Listelerimiz her model için doldu. Listeleri aşağı yukarı bir yıl geriden sonuçlandırabildik. İşte müşteriler bilinçli olanı var, daha az bilinçli olanı var. İşte ben isim yazdırdım 6 ay oldu. Doğru diyorum, 6 ayda sıranız gelmedi henüz, farkındayız. Şeffaf, somut listeler önümüzde. Üzücü bir yıl oldu performans olarak. Ama ne yapalım yani bizlik bu konu değil, global bir mesele. Bütün her şey birbiriyle ilişkili, sektörler birbiriyle ilişkili, bütün dünya ticareti aslında birbiriyle ilişkili. Pandemiden bu yana problem yaşıyoruz. Evet, yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. 2023'ün de 2022'den çok parlak olmayacağı sektörümüzün büyükleri, yöneticilerimiz tarafından empoze ediliyor bize.
Hı hı.
2022'den iyi olacağı ama çok iyi olmayacağı yönünde.
Hı.
Hani belki bir %10 daha fazla kapasiteyle çalışırız ama bol bol olmayacak yine motor.
Fazla.
Öyle görünüyor.
Anladım.
Hatta büyük markalar Motobike İstanbul'a bile sıcak bakmıyorlarmış.
Hmm.
Net bununla ilgili bir şey yok ama hani ne var neyi sergileyelim düşüncesindeler haklı olarak.
Geçen sene yoktu zaten. Yani 22 şu şeyde yoktu.
Yoktu.
Motor fuarında yoktu.
Son 2 yıldır olmadı.
Aynen.
21'de olmadı.
Hı hı.
22'de olmadı. Ya fuar markalar için çok ciddi maliyet. Yani milyonlarca lira harcıyorlar. Tabii ki harcarlar seve seve. Yani bu sektörün dinamizmi için hiç kimse bunu esirgemez ama boş bir yatırım gibi görünüyor şu an.
Anladım. Çünkü motor yok yani.
Tabii motor yok. Neyi sergileyeceğiz? Yani bize bu yıl gelmeyecek bir motoru orada kullanıcıya sergileyip bir nevi heveslendirip sonra hevesini kırmak da çok mantıklı değil. Doğal olarak biz hani Türk insanıyız. Her yıl geçişinde çok hayallerle, umutlarla geçeriz. 2023'ün daha <laughs> iyi olmasını ümit ediyoruz.
İnşallah. Şimdi 2022'de en çok bizim şey yaptığımız böyle değişik müşteri tipleri var. Seni günde hatta son geldiğimizde yaklaşık olarak kaç kez aradılar? Yani günde biz burada bir önceki videomuz yaklaşık bir 6-7 ay önce seninle konuşurken telefon hiç susmuyordu mesela. Şu an bakıyorum telefon durmuş vaziyette.
Şu an yavaşladı.
Aynen, hiçbir şey yok. Hatta arayanlar az önce birisi geldi. İşte NMAX 0 bakmaya geldim dedi ama NMAX de yok falan filan. Çok çeşitli dedikodular yapıldı. İşte sağda solda görüyoruz da niye bayilerde yok denildi. İşte yok stokçular çıktı bu araya. Sen bu konuda çok titizsin zaten, böyle stok yapanlar, işte senin böyle iyi niyetini kullanıp 4-5 tane motor akrabasına aratanlar, eşine dostuna aratıp İşte ben bir kadın sürücüyüm, ilk motorum olacak, bana da ayarlar mısınız diyen böyle çok taktikler vardı.
Ne yazık ki.
Bunları yaşayarak artık böyle bunların bir taktik olduğunu gördük. Enteresan bir yıldı. Abi 2023'te şimdi sağda solda böyle fuarlar, özellikle EICMA yapıldı. Gördük xmax ilk başta sorulanlar arasında. Zannedersem senin de o listen 2022'yi bekleyenler muhtemelen kararlarını değiştirip artık 2023 alalım diye sana telefon açmaya başladılar diye hatırlıyorum ben.
Zirvede.
Doğru mudur abi?
Tabii çok 2023 model xmax 250 işte Garmin navigasyonlu, yeni entegre ekranlı, makyajlı kasasıyla EICMA'da sergilendi.
Hı hı. Şey gelmez mi abi? 300 gelmez mi? xmax 300.
Ya 300, xmax 300 şöyle söyleyeyim, gelir mutlaka gelebilir. Ya bizim vergi sistemimiz biraz aykırı olduğu için şimdi 300'de fiyat çok yukarıya çıkıyor.
Doğru.
Orantısız yukarıya çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü 251 cc üzerinde Türkiye'de ÖTV %37.
Hı hı.
Yani işte 200 bin bandında bir motorda 50 bin lira sadece ÖTV'sinden fiyat farkı oluşur.
Hı hı. Hı hı.
Tabii kayıtsız şartsız bunu kabul eden müşteri kitlemiz de var.
Hı hı.
Tabii bu rakamı sorun eden müşteri kitlemiz de var.
Hı hı.
O yüzden Türkiye biraz daha 250'nin vatanı gibi görünüyor.
Bandında gitmeye devam edecek diyorsun. Eyvallah. Evet abi, şimdi 2022'de aslında benim de denk geldiğim, senin böyle aslında hani çok sabırla yürütmen gereken bir iş yapıyorsun zaten. İnsanların hem umudunu kırmamak hem bir yandan onlara ciddi manada süreci anlatmak ama karşıdaki hani illa motor istiyor. Evet, biz bir tüketiciyiz sonuç olarak. Motor istiyor ama işin çok daha tabiri caizse çakallığına vuran insanlar da türedi bu sene. Bunlardan bir tanesi özellikle senin bize ya bu insanlar bunu nasıl düşünebilmişler dediğin bir olay vardı. Bizimle onu paylaşır mısın abi?
Çok farklı alsat gruplarına denk geldik. İçlerinde çok böyle delikanlı olanlar da çıktı. Açık açık gelip kardeşim biz satacağız. Sen bize motor ver, biz de sana para verelim diye açık sözlülükle söyle.
Ho. Ben bu adamları severim.
Hiç sözüm yok.
Net adamı severim abi.
Yani hiç sözüm yok.
Aynen. Hı hı.
Tamam, biz doğru adres değildik onun için ama birçok yerin doğru adres olduğunu da sonradan gördük.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, eşe dosta öncelik sağlarım motorda her zaman.
Hı hı.
Yani bunu yapmam diyen yeryüzünde bir tane insan varsa çıksın. Yok. <laughs> Kabul etmiyorum.
Beraber yediğimiz Boğaz'daki yemek ne oldu?
Yani o farklı bir şeydi. <laughs>
Evet abi.
Alsatçılar vardı, evet, hep vardı. İnsanlar, şöyle söyleyeyim, ben aslında inovasyona da kıymet veririm.
Hı hı.
Adam bugünü bir sene önceden görmüş abi.
Hmm.
Yani her bayiye, işte birkaç markada her bayiye farklı farklı kişilerin isimleriyle sıraya dahil olmuş, isim yazdırmış. Tanımıyoruz. Bayanlar var, aileler var, içlerinde böyle buraya gelip yazdıranlar var. Yani çok böyle güle oynaya teslim ettiğimiz aileye motoru ertesi gün Kartal'da ilanda gördüm. Müşteri gibi arkadaşı gönderdim çaktırmadan şasi numarasına baksın diye falan. Tabii tabii muhbirliğe bile soyunduk yani. Ondan sonra ya benim en şaşırtıcı gelen de bana sırası gelen bir müşteriyi aradık. Tamam abi dedi, hayırlı olsun. Yarın dedi geliyoruz. Akabinde iki kişi geldiler. Bunların böyle çok konuşmadıklarını falan fark ettim. Böyle bir tuhaf davrandıklarını fark ettim daha doğrusu. Değişik değişik şeyler düşündüm. Allah Allah dedim, gelirken kavga mı ettiler acaba falan. Dedi ki kuzenimin ismi ne olacak motor falan. Dedim olabilir, bizim için bir sakıncası yok. Sıran gelmiş, aramışız. Ama kapının önünde sohbet ederken işte bey diye hitap ettiğini falan duydum. Sonra yalnızken <laughs> çektim kenara. Dedim sen şu olayın bana bir anlatsana. Motorunu vereceğim söz dedim yani. Her halükarda bu motoru alacaksın. Dedi ki abi ben sıramı sattım. Ne yaptın? Sıramı sattım. Abi dedim nasıl sattın? Anlatsana bana. Yani dedim tamam olan olmuş bitmiş. Adam motoru alacak gidecek. Ben daha dedim karışmam gerisine. Merakımı gider sadece dedim. Sıfır ilanı koymuş adam. İşte sesli düşünüyorum. O zaman motor 150 bin liraydı. İşte 160 bin liraya ilan koymuş. Arayan adama da demiş ki hatta adınıza faturalı falan diye yazmış ilana. Bayiden sıfır diye falan. Sonra alıcı arayınca da anlatmış durumu. Adam da bana uyar demiş. Ben böyle bir şeyle karşılaştım yani. Bu yılın taplarından biri buydu yani. Yine işte yeğenim ağlıyor her gün. Buna bu NMAX'i almam gereken falan lazım diye böyle gelen bir müşteri vardı.
Ajitasyonlar yapanlar.
Ajitasyon ama Oscar'lık yani, öyle böyle değil.
Evet. Oscar evet abi.
Bir de buraya gelip gidiyor, telefonda da değil. NMAX'te bir iki sıra öne aldım arkadaşı. Çünkü yurt dışına gidecekmiş, yeğenine motoru alıp öyle gidecekmiş.
Abi verdik motoru. Sonradan işte böyle kulağımıza geliyor. Sağda solda dostumuz çok. Bu adamda Yamaha'dan daha fazla NMAX varmış abi. Yani ben dükkanından video çektirdim.
Ya of.
Çaktırmadan böyle müşteri gibi yavru kelebeklerimi gönderip ondan sonra bize bayi olarak hiç o kadar NMAX inmedi tarihi boyunca.
Adam toplamış ya.
Sıfır NMAX dolu içerisi böyle. Bir tanesi de benim yeğenine diye verdiğim. Kendimi acayip enayi gibi hissettim yani.
Evet.
Ama dedim helal olsun yani. O çaba o motoru alır abi. Çünkü buraya kaç kere geldi gitti, Oscar'lık performans sergiledi. Daha çok böyle onlarca örnek var. Yani işin içinden çıkamayız. Fiyatları artırdık. Liste fiyatlarından vermiyoruz.
Hı hı.
Yamaha Motor Türkiye'nin yine bilgisi dahilinde tabii ki.
Tabii.
Biraz burada hedef işte şu al-sat grubunu devreden çıkarmak. Bir şekilde sesli düşünüyorum. Rakamları afaki konuşuyorum. 140'a alıp 150'ye satıyor adamlar. Tabii o kadar masum rakamlar değil de 150'ye benden alsın abi binici.
Hı hı. Değil. Evet.
En azından o adama gitmesin.
Evet. Kesinlikle.
Gibi böyle adına faturalı olsun, ilk sahibi olsun kağıt üzerinde, bayiden alsın.
Hı hı. Hı hı.
Zaten karlılıklar çok düşük. Motor yok. Motor yok ya.
Evet.
Satacaksın ki para kazanasın.
İşte ben şimdi sen bunları anlatınca çevreden duymuş olduğum bazı eleştiriler var. Bayi de o fiyata satıyor, dışarıdaki de o fiyata satıyor, tamam mı? Şimdi ama bir de şey diyorlar. Bayiden alırsan motoru çıplak alamıyorsun. Bayi bir de sana şehir paketini kitliyor diye böyle bir tabir çıktı. Ama şeyler var mesela. Siz otomatikman paketle beraber veriyorsunuz zaten o fiyata.
Model model değişiyor.
Değişiyor. Tamam.
N-Max'ları paketle veriyoruz.
Evet.
X-Max'ları paketsiz verdik. Ondan sonra tabii üzerine fiyat koyarak.
Tabii.
Bir de kaçak göçek iş yapmıyoruz. Yani bize kaç para ödediysen, şimdi çok kulağımıza şeyler geliyor.
Her şey resmi. Tabii. Hı hı.
Elden para almalar vesaire falan. Biz bütün rakamı resmi hesaba alıp ödediğin para kadar fatura kesiyoruz.
Bitti.
Yani burada devletin vergi hakkını da ödüyoruz.
De işin içine giriyor tabii. Vergi hakkı da giriyor, evet. Hı hı hı.
O yüzden hani kafamız rahat.
Yani her şey şeffaf ve net. Bu konuda da zaten kişilerin bulurlarsa bayilerden de olsa hani yüksek fiyat alması bayilerden yani tercihi yönlendirmesi gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Öteki kişiler direkt zaten kar amaçlı sattıkları için çok şey enteresanlar.
Tabii. Yani bayinin şimdi ana işi ve tek işi bu. Çekimden önce showroom'u gördüm, bomboş.
Evet, bomboş.
Sesim şu an akustik yapıyor.
Evet. Ben ilk defa bu kadar boş görüyorum bu arada. Arkadakiler test motoru ama
İşletme motor satacak ki para kazansın.
evet.
Tamam, 3 motorun karını bir motordan çıkaramayız ama atıyorum 3 motorun karını 2 motordan çıkarabilmeliyiz en azından.
Abi kesinlikle bu sene 2022 gerçekten benim de şok olduğum bir noktaya vardı. Yani şeye baktığımda ben şunu anlıyorum. Bir bayiye girdiğiniz zaman böyle eskiden bundan çok değil abi 3 yıl evvel falan bir sürü böyle sıra sıra motorlar var. Motorlardan geçemiyoruz, edemiyoruz. Sadece olay Yamaha'da değil, başka markalarda da var. Onlarda da aynı mesela. Ben onlara da gidiyorum. Onlara da gideceğim daha doğrusu. Baktığımda bu sene gerçekten bir yokluk var abi. Yok yani. Kimisi çip krizi dedi, kimisi stokçu dedi, kimisi o dedi, bu dedi ama gerçekten motor sahibi olmak isteyen umutlarını kırdı. Vazgeçti. Ya lanet olsun. Bir yandan da fiyatlar yükseliyor işin garip tarafı.
Tabii stokçuluk çok bizim hani Yamaha bayiliği üzerinden gideyim çok mümkün değil.
Hı hı.
Şimdi sesli düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye geneli 30 bayi var. İşte 28 mi 30 mu öyle bir şey. 90 motor girdiğinde ülkeye bir X bir modelden bayi başına 3 tane düşer. Bunu stoklayabilmesinin tek yolu o ay o 3 motoru satmaması.
Evet. Doğru.
Yani şimdi çok mantıklı bir şey de değil.
Hı hı.
Çünkü stoğun da bir maliyeti var.
Hı hı.
Yani onu bir yerde bulunduracaksın, satmayacaksın.
Evet. Hı hı.
Para vereceksin ama para almayacaksın gibi bir maliyet var. Yani stokçuluk çok bayi işi değil.
Arıyor. Aç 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 abi.
Alo. Sağ olun efendim. Maalesef yok efendim. Rica ederim efendim.
Tamam. Şimdi abi 2022'de en çok hangi modeller soruldu sana? Böyle bir sıralama yapacak olursan neler geldi genel hatlarıyla ve neler en çok soruldu? Gelmediği halde mesela atıyorum. Ben çok merak ettim onu 2022'de.
Şimdi bizim yaz kış dışarıda kar yağarken bile sattığımız bir motor var. xmax, hem bas paketi hem tek max paketi.
Hı hı.
Zaten dünya genelinde sınıfında lider bir motor.
Hı hı.
Keza N-Max ikinci sıraya oturur.
Hı hı.
İşte Maxi Scooter'dan sonra Scooter. Bir de bizim 250'lik vitesli serimiz, yani YZF R25 ve MT25.
Hı hı.
İlk dört budur. Hangi motor yoksa yıllarca, yani sırf bu döneme örnek söylemiyorum. Hangi motor yoksa o sorulur abi. Düz mantık burada.
Evet. Hı hı.
Yani hiç böyle alakasız gitmeyen bir model düşün, kafanda canlandır.
Bir ay olmasın hiçbir bayide insanlar sormaya başlar. Öyle de bir değişik bir enerjisi var bu işin.
Enteresan. Hı hı.
Ama xmax hep zirvede.
Hep zirvede.
R1 zaten R1'i hiç tartışmam yani. R1 bütün tartışmalara kapalı, tartışmalardan ari bir motor.
Hı hı.
R1 bu yıl 2 tane geldi bize.
Şaka gibi ya.
Yani 2022 boyunca 2 tane geldi.
Koca bir yıl iki motor ya.
Ha yani 22 tane de soran olmadı yani motoru. O da ayrı bir mesele.
Ha. O da ayrı bir mesele. Evet.
Belki 2 tane daha satardık. Kolay satardık hani olsaydı.
Hı hı. Hı hı.
Yani belki toplam 5 tane satardım olsaydı. 2 tane sattım.
Hı hı.
Yine bildiğim eski müşterilerime gitti. Yani eski kullanıcılarına gitti ikisi de.
Hı hı. Eyvallah.
Yani Tenere 700 hani hep bir aradayken en çok konumuz olan motor odur. Satış olarak üzmedi bizi. Az geldi ama geldikçe hemen gitti. Geldikçe hemen gitti.
Hı hı. Evet.
Bas paketi yılın ikinci yarısında çok az geldi. Rally Edition daha fazla geldi.
Hmm, güzel.
Rally Edition'lar da durmadı, hiç gitti. Böyle hep güzel motorlar, güzel insanlara gitti.
İyi, güzel. Hı hı.
Ben biraz işime duygusal bakıyorum. Yani böyle motorun değerini bileceği kişiye gitmesi beni daha mutlu ediyor.
Güzel.
Rallilerde hep güzel yerlere gitti. Ben zaten binici tarafından konuşuyorum. Tercih etmek zorunda kalsam ralliye ederdim.
Hmm,
Çünkü fiyat, kalite, performansı olarak da rally iyidir.
tabii
Ekstrem paketler her zaman karlıdır.
diyorsun.
Tabii ki Tracer 9'un GT'si Tracer 9'dan daha avantajlıdır.
Kesinlikle.
Aradaki fiyat farkını o konfigürasyonu yükleyemezsin.
Evet.
Rally Tenere'den iyidir. Tech-Max X-Max'tan iyidir. Gibi gibi.
Evet.
Birçok varyasyon var. Tabii herkesin bütçesine göre.
Hı hı.
İş döner dolaşır. Ülkenin ekonomik durumuna gelir. Çıkamayız işin içinden.
Peki abi şimdi 2023 için neler hedefliyoruz? Nasıl yapalım? Biz şimdi yeni motorlar almak isteyenler için nasıl hareket etmeli? Ne yapmalı? Ne zaman gelelim? İsim yazıyor musun mesela? Böyle hani yine liste var mı? Bir şeyler var mı?
Şöyle söyleyeyim, ben aşağı yukarı Ağustos ya da Eylül ayından beri hiçbir motor için isim yazmadım.
Hı hı.
Yani çok böyle ekstrem tanıdığım birisi değilse, ekstrem tanıdığımı da öncelik vermek için değil, şey yapmayayım, unutmayayım diye. Hani beni aramışsındır, abi aklında olayım. Aklım eskisi kadar hafızam kuvvetli değil, gerileme <laughs> başladı hafızada.
Uzun zamandır hiçbir motor için isim yazmıyorum. Çünkü çok hayal kırıklığı yaşadık. Biz yılın sonuna doğru adetler biraz artar diye planlıyorduk. Adetler azaldı. Şimdi sektörü bilen, global piyasayı bilen insanlar buna hak veriyor. Hiç sesini bile çıkarmıyor. Ama bilmeyen insanlar farklı düşünüyor. Sıralarının yendiğini düşünüyor.
Her şeyi düşünür abi yani motor yoksa ve bu da 4-5 ayı buluyorsa mesela herkesin aklına şey geliyor ya 5 aydır hiç mi motor gelmez kardeşim diyenler var yani.
Bir sürü tabii yani tabii. Ha, işte hiçe yakın diyorum. Yani
Evet.
işte adam diyor ben R7'de diyor abi 5. sıradaydım. Ya gelmedi ki işte 3 tane motor geldi. Şimdi kullanıcıdan çok talep var. Çok teklif var.
Evet. Hı hı.
Kaporamızı verelim.
Hı hı.
Sıraya yazalım.
Hı hı.
Hani sıramızı alalım öncelikle. Arkadaşlar burada ben bunu yapmayacağım. Öncelikle kapora almayacağım. Hani hedefim benim tabii üst yönetimim al derse konu kapanır. O da ayrı bir konu ama motor ne zaman gelecek, kaç tane gelecek? Şimdi Hakan Bey buradan selam olsun. Yamaha Türkiye Ülke Başkanı.
Hakan Bey sizi de bekleriz.
Aynı burada röportajında söylemişti. Temmuz-Ağustos gibi öngörüyorlar.
Paul. Evet.
2023 X-Max'ı.
Hı hı.
Temmuz-Ağustos gibi şu an öngörülüyor.
Temmuz, Ağustos. Ya yıl bitti abi neredeyse yani.
Tabii yani Temmuz-Ağustos
Sezon da bitiyor yani. Ben Ağustos'ta kapatıyorum sezonu yani. Yapacak bir şey yok.
yani kullanıcı kapatmaz sezonu.
Kolay. <laughs> Teşekkür ederim. Ben nihai kullanıcıyım. Hani nihai. Öyle. Evet. <laughs> Yani nihayet kullananlardanım öyle söyleyeyim. Evet.
Temmuz-Ağustos öngörülüyor. 2023 xmax için.
Evet.
Yine yenilerden Tracer 9 GT'nin Plus paketi gelecek. Motoru kanlı canlı görmedik henüz.
Tenere ne oldu abi? Gelecek mi Tenere?
World Rate de mutlaka gelecektir 2023 yılı içerisinde ama süreçle ilgili hiçbir fikrimiz yok.
World Rate mesela bekliyoruz. Evet.
Kimsenin fikri yok.
Serkan Bey var bilirsiniz. Seko'da Sakal. Kendisiyle hiç daha önce görüşmedim.
Evet, kendisine de buradan selamlar.
Hiç kendisiyle daha önce bir birlikteliğimiz, bir görüşmüşlüğümüz yok. Seninle alakalı kendi videolarında, ben yorum yazmadım çünkü saygılıyım. Kendi videolarında World Raid için böyle bir temennide bulunmuş, buraya gelmiş, etmiş falan ve ben World Raid falan. Ya şimdi sen böyle söyleyince biraz böyle bir şey oldum.
Evet, World Rate'de şimdi tabii birkaç acil bekleyen var.
Şimdi benim de kafamda var World Raid.
İşte acil 01 koduyla bekleyen World Rate'i birkaç kullanıcı adayımız var.
Acil mi? Acil koduyla mı beklediğini söyledi? Evet.
İşte Serkan Bey var, Ali Bey var.
Evet. Tabii ki de böyle bir şey motor geldiği zaman öncelik tabii ki de şu anda
Ben yazı turayı tercih ediyorum.
yazı tura. Bir sabah Tarabya'da bir teknede sabah kahvaltısı diyorum.
Ben çünkü hep dik atarım bozuk parayı. Olabilir.
<laughs> Neyse. Evet abi, şaka bir yana 2022'yi kapattık. İnşallah 2023'te bu konuştuklarımızın akabinde sürpriz gelişmeler olur ve herkes bir şekilde hak eden kişiler motoruna kavuşurlar. Dediğim gibi senden çok değerli bilgiler aldık. Kapora alanlar oldu, değişik insanlar, böyle saçma sapan şeyler etrafta. Ama ben yine de en duygusal ve en adaletli olan olarak hani şaka bir yana sen bu konuda çok dik duruyorsun. Yakaladığını da affetmiyorsun her türlü.
Tabii orada hemen kullanıcılara şöyle küçük bir mesajım olsun bekleyen dostlarımıza.
Hı hı.
Sesli düşünüyorum. Mayıs ayında Yamaha Türkiye der ki bize, ben sana Haziran ayında 20 adet bu motordan vereceğim. Ben 20 adet isim alırım Mayıs ayından itibaren.
Evet.
O şekilde hani şu an taahhüt etmek çok talihsizce olur.
Şey değil. Evet.
Yani çünkü biz bunu gözlemledik geçmiş dönemlerde de bu yılda da.
Hı hı.
İsim yazmaya başladıkça yüzlerce isim birikiyor hemen bir hafta 10 günde.
Evet.
Öyle bir motor gelme olanağı yok. O sayılarda motor gelme olanağı yok. Bir müşterim aramıştı. Bayi ismi telaffuz etmem hiçbir şekilde. X bayide dedi, ben NMAX'te dedi 256. sıradayım dedi. Dedim Türkiye'ye 256 tane NMAX gelmez bu yıl abi dedim. Hani bayiyi bırak, hepimize toplam gelmez 155. Ve o konuştuğumuz tarihten itibaren maksimum 20 tane 155 gelmiştir NMAX Türkiye'ye. Şimdi o da çok sağlıklı bir şey değil. Bayilerin biraz müşteriyi kendinde tutma, başka bayiye gitmesin stratejisi. Ben onu da sevmiyorum. Yani diğer bayilerden arkadaşlarımı arıyorum, senin bir motor ihtiyacın olduğunda. Sende var mı? Var diyorum. Var diyor bana. Hemen diyorum Ali abi git şu X bayide şu kişiyi gör, orada var abi motor, hemen al. Yani müşteri gelen motor satılıyor zaten. Yani kimsenin böyle bir kaygısı olmasın. Hele kaparo falan almak çok riskli buluyorum.
Değişik şeyler abi, evet.
Riskli buluyorum. Ben yani kısmetse girmeyeceğim o işe.
Girme abi. Girme. Peki abi, değerli bilgilerin için çok teşekkür ederiz. Son bir soru soracağım.
Estağfurullah.
En iyi YouTube kanalı kim sence? Anket yapılıyor da o yüzden.
Yaban TV.
Yap. Harikasın abi. Harikasın. Zaten onu açtığın zaman başta beni göreceksin. <laughs> Direkt.
Selam olsun Yaban TV'ye de buradan.
Yabancı TV, aynen öyle.
Benim favori YouTube kanallarım
<laughs> Şey, bugün evdeyiz.
Ala Türkiye.
Evet.
Ondan sonra ben evcil hayvanlarla çok haşır neşirim.
Hı hı. Evet.
Güvercin, köpek vesaire, akvaryum, mıncırla bir gün gibi gibi.
Minik kedi mıncırla bir gün mesela. Mıncırla.
Şey var, Mıncır'da Sakal var mesela. O da güzel bir kanal. Mıncır'da Sakal böyle.
Motosiklet çok daha geride gelir benim için. Öncelikle Yaban TV her zaman.
Tamam, arıyorlar. Kendinize iyi bakın.
Sen Yaban TV'den arıyorlarmış.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. <laughs> Alo.
Kestik.
İyi günler efendim.
Mıncır'da Sakal.